Gidiyoruz. Bakın binalar hep eski restore edilmiş. Ee, bakın karşıda da binalar var. İleride Hacı Bayram var. Hacı Bayram Veli'nin huzurun var. Biraz ileride. Orayı daha önce videolarımda görmüştünüz. Bakın ilerideki, şu ileride e, Ankara Ulus Hali var. Hep bakın eski binalar aradakiler. Böyle Ulus'taki yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda hale doğru gideceğim. Bugün Hacı Bayram'a gitmeyeceğim. Ee, o şekilde halde işim var. Böyle geziyorum Ulus'ta sizler için. E, paylaşım da yapıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Efendim Ankara'yı da tanımayanlar bu şekilde tanımış oluyorlar. Evet, şu yol Hacı Bayram'a giden yol. Bakın burası Hacı Bayram'a giden yol. Evet, binalar bakın eski binalar, tarihi binalar da var. Hacı Bayram karşısı yeşillik alan, oradan giriliyor. Evet, kalabalık bugün de görüyorum, insanlar gidiyorlar. Buradan karşıya geçeceğim efendim. Bakın. Evet. Yolculuğumuz devam ediyor Ulus'ta. Sizler için gezmeye çalışıyorum. Evet. Bu şekilde Ulus'ta tarihi binaların arasında dolaşıyoruz. Karşıda bir tarihi cami var yine. İsmini bilmiyorum, okuyamadım. Evet. Ankara'nın en işlek bölgesi Ulus, Anafartalar. Karşıda bakın tarihi Ankara Kalesi gözüküyor. Ta tepede Hisar Parkı var. İnşallah bir günde orada çekim yapacağım. Daha önce kalede çekmiştim, birkaç çekim yapmıştım. Ama kaleye tepeye çıkamamıştım. Biraz zor çıkmak çünkü çıkamıyorum. O şekilde. Evet, karşıda bakın evleri de yenilemeye başlamışlar. Şimdi tepeden size göstereceğim efendim. Tarihi Ankara Kalesi bakın ta tepede karşıda gözüküyor. Beyaz evler, kalemizin şanlı bayrakları tepede. Evet, Ulus bölgesinde gezimize devam ediyoruz. İnsanlar alış, burası aynı zamanda bir alışveriş bölgesi ve Ankara'nın en ucuz semti diyebilirim. İnsanlar gıdaya falan burada ucuz e, sahip oluyorlar. Ucuz buluyorlar burada. O nedenle buraya insanlar geliyorlar ve halde de daha taze ve daha uygun fiyatlara alışveriş.